Evet dostlar, yeni bir konu ile birlikteyiz. Geçen bir talihsiz bir olay yaşadım. Motosikletimin plakasını düşürdüm. Şimdi araçta bir plaka düşürdüğünüz zaman pek problem olmuyor. Gidiyorsunuz, bir kağıt veriyorlar, plaka bastırıyorsunuz. O kaybettiğiniz plakayı yerine koyabiliyorsunuz. Ama motosiklet tek plaka olduğu için bu bir sorun teşkil ediyor. Motosikletimin plakasını bir kilometrelik düz bir alanda kaybettim. Yani biliyoruz nerede düşürdüğümü. Gidip aradık. üç dört gün aramamıza rağmen bulamadık. Belki bir umut, bulan biri ağaca asar ya da bir yere dayar, böyle görünecek şekilde buluruz zannettik. Ama olmadı. İş başa düştü. Neler yaptık? Şimdi onlara değineyim. Motosiklet plakası, özellikle vurguluyorum, tek olduğu için sizin plaka ve ruhsatınız değişiyor arkadaşlar. Ola ki biri plakanızı taktı, bir ceza yedi, bir suça karıştı, bir şey oldu. E bunlar bir suç, sorun teşkil ettiği için ruhsatınızı değiştirmek zorundasınız. Yani böyle olmalı en azından. Bunun için ne yapıyorsunuz? Kaybettiğiniz yerdeki ilçedeki karakola giderek kayıp çalıntı tutanağı tutuluyor hakkınızda. Sisteme plaka kaybolduğu giriliyor. Daha sonrasında notere yönlendiriliyorsunuz. Notere gittiğiniz zaman noter ücreti, ben yaptırdığım zaman yedi yüz on beş T L noter ücreti, motosiklet kare tek plakada yüz otuz beş T L şoförler odasına ödeyerek plakayı çıkartıyorsunuz. Şöyle ki notere gittik, yedi yüz on beş T L'yi ödedik. Ruhsat yenileniyor, plaka değişiyor. Komple yeni bir plaka veriyorlar eski plakadan hariç. Bunun fiyatı yedi yüz on beş lira. Yalnız bir yüzde elli zam geliyor. Sanırım sizin başınıza gelirse, ki inşallah gelmez, bin yedi lira gibi notere bir işlem ücreti ödeyeceksiniz. iki yüz lira da motosiklet plakasını işlem ücreti ödeyip plakanızı alıp motosikletinize takacaksınız. Bu da bir bilgilendirme videosuydu. Ben forumlarda falan aradım ama iki bin on sekizde yayınlanmış önce. Sistem değişmiş sanırım. Şu anda çok basit. Bütün işlerinizi yaklaşık bir buçuk saatte halledebiliyorsunuz. Bu da böyle bir bilgiydi arkadaşlar. İnşallah başınıza gelmez ama olursa da bunları uygulayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin. Hoşça kalın.